Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Böyle değişik havalı bir giriş yapayım istedim. Bilmiyorum becerebildim mi ama bence güzel olmuştur. Eskiden böyle yayın açıyordum. Arkadaşlar bugün her sene ya bildiğiniz 3 yıldır her sene yaptığım bir içerik var. Elohell'den nasıl çıkarsınız? İşte Elohell'de az gelen LP'yi nasıl düzeltirsiniz? Nasıl daha fazla LP gelir ya da Elohell'de nasıl lig kasarsınız? Ben de dedim ki bu sefer eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Elohell'e nasıl girmeyiz? İçeriği çekersem belki bu sene Elohell'den nasıl çıkarsınız serisini ya da videosunu çekmekten dedim kurtulurum. Aslında şöyle bir şey var. Benim için sıkıntı değil. Ben onu da çekerim ama Elohell gerçekten çok boktan bir şey olduğu için, yani oyun zevkimizi minimuma indirdiği için hiç Elohell'e girmeyin istiyorum. Açıkçası istediğim bu yani. Benim bugüne kadar ki işte biriktirdiğim tecrübelerimden yararlanabilmeniz adına size böyle küçük maddeler halinde bir şeyler hazırladım. Bu arada Elohell'e girerseniz çıkabiliyorsunuz ama gidin hesabı atın. Daha iyi, gerçekten daha iyi. Geçen sene ben West'te Elohell'de böyle 11-12 LP gelip kaybettiğinde 15 LP kaybeden bir hesabı Diamond yapmıştım. Canımız çıkmıştı. Elohell'de çok insan var. Video böyle çok patlar dedim. Yok, o kadar izlenmedi abi. İşte %100 kritik attığımız Lucian Jungle daha çok izlenince ben de üzülmüştüm bir tık açıkçası. Öğretici videoları mesela bu yüzden çok şey yapmıyorum eskisi kadar. Çok emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz vesaire vesaire. Neyse, sadede gelelim. Arkadaşlar bu sene Elohell'e girmenizi istemiyorum. Zaten gelen LP'ler düşürüldü. Tahminimce 10 puan 11 puan arasında maç kazandığınızda, win aldığınızda gelecek bir puan var. Kaybettiğiniz zaman da 15'e 16'ya kadar gidebilen bir skala var. Bu yüzden Elohell'e girmemeniz adına yapmanız gerekenleri maddeler halinde haydi konuşalım. Ramo anlatmayacağım, vazgeçtim. Like atana kadar anlatmıyorum ya, bana ne. Girin lan Elohell'e girin. <laughs> Tamam, şaka yapıyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle kendimize düşenleri yapmalıyız. Birinci madde olarak şunu söylemek istiyorum size. Asla ama asla gidip de Ranked'da hero denemeyin. Biliyorum birçoğunuz lig kasmak istiyor, birçoğunuz istemiyor, birçoğunuzun ligle hiç alakası yok ama yapmanız gereken şey şu en temel olarak. Eğer ki eğlenmek istiyorsanız normal oyuna girin. Bakın ben kendim normal oyun oynuyorum, sıralı seçim giriyorum, arkadaşlarımla dereceli esnek giriyorum kafa dağıtmak için. Bu oyunda 5 kişi falan girdiğinizde ya da 2-3 kişi girip eğlenebiliyorsunuz. Ama eğer ki amacınız lig kasmak ya da Ranked oynamaksa, bakın Ranked oynamak da bunun içine dahil. Başkasının emeğine taş koymamak adına sakın bilmediğiniz hero'ları Ranked'da picklemeyin. Gidin önce bir 2 maç 3 maç normal oyunda ya da işte dereceli esnekte bir alıştırma yapın. Daha sonra girin solo queue'da bildiğiniz hero'yla hangi hero'ya hangi eşya çıkılır, hangi ürünle girilir, hangi level'da karşı taraftan daha güçlüsünüz, bunları bilerek oynayın. Bildiğiniz hero ile oynamanız gerçekten çok önemli. Birinci maddemiz, birinci olarak en önemlisi bence bildiğimiz hero'larla dereceli maç girmek. İki, oyuna fokus olmak arkadaşlar. Şöyle bir oyun stili yok. Efendim aşkım, bottayım, farm yapıyorum. Bu tarz bir şey yok abi. Oyuna girdiyseniz dereceli oyunda full fokus olmak zorundasınız. Yani LoL'de tuvalete bile gittiğiniz zaman geri düşebiliyorsunuz oyundan. League of Legends gerçekten böyle bir oyun. Lane'e gittiniz. Siz hangi level'da güçlüsünüz? Adamlar 2 level oldu, bir anda üstünüze çıkacaklar mı? Hepsine bunların dikkat etmeniz lazım. Ya da jungle'sınız. Örnek veriyorum. Top lane'de Ignite'de bir Darius var. Karşısında işte Dandik bir karakter var işte, örnek veriyorum işte hiç hasar vuramayacak. İşte sallıyorum şu anda Janna almışlar mesela. Darius çok agresif oynayacak. Lane'i pushlayacak. Gidip siz de erken bir şekilde Darius'a gank atarak hem Ignite'da adamı öldürmüş olursunuz. Hem TP'si olmadığı için koridoru iktirip adamı oyununa geri düşürebilirsiniz. Bunları bilerek pathing yapmak yukarıya doğru sizin için her zaman çok daha iyi olacaktır. O yüzden bunları hep bilmeniz lazım arkadaşlar. Hangi yerden başlamanız, ne yapmanız gerekiyor? Daha şampiyon seçim aşamasında bir plan oluşturmanız gerekiyor kendinize. Üçüncü madde çok basic olacak. Biliyorum hepiniz yapıyorsunuz. Ben de yapıyorum. Ama arkadaşlar oyun içerisinde değil. Ben mesela diyorum ki senin ben oynayacağın oyunun ta. Ama ağzımla söylüyorum. Arkadaşlarım duyuyor, ben duyuyorum ama adama kesinlikle bunu hissettirmiyorum. Adam kötü bir oyun geçiriyorsa ya da kötü bir oyun oynuyorsa siz adama küfür ederek adamı daha kötü oynamaya teşvik edersiniz ya da feedlemeye bilerek ya da Alt F4 attırırsınız, adam rage quit atar. Bunlar olmaması için hiç kimseye flame atmayın. Kötü oynayan adamı ağzınızla ne kadar flame atarsanız atın, o adam zaten asla düzelmeyecek arkadaşlar. Bu yıllardır böyledir. Çok sinirlenmişsinizdir. Dakika artık 25'tir. Yatırım tavsiyesi değildir. Oyunun bittiğine kesin eminsinizdir. O zaman sövün. Arkadaşlar videoya ezan molası verdik. Ezan bitsin hemen devam edeceğim. Arkadaşlar dördüncü maddemiz şu. All mute. Nasıl all mute? Mesela örnek vermek gerekirse adam size eğer sözlü olarak çok fazla sataşıyorsa, sürekli sizi kışkırtmaya çalışıyorsa ya da siz takım içerisinde arkadaşlarınız sürekli birbirleriyle kavga ediyorsa bunları okumak ister istemez sizin dikkatinizin, fokusunuzun kaybolmasına sebep oluyor. Kendi başımdan geçen bir olaya örnek vereyim. Siz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Geçen gün Kayn Jungle oynuyorum. Red'in oradan başlayacağım. Benim takımımdaki Kemil adamla trade'e girdi arkadaşlar. Trade'e girdiği sırada ölmek üzereydi. Hemen koşturdum top lane'e doğru. Adamı öldürdüm. Dedi ki kill'i bana niye salmadın? Ben de dedim ki bilerek almadım. Kill bende kaldı. Q attım, auto attack attım. Adam öldü, bana kaldı. Neyse ben gitmesem ölecekti bu arada. Adama ikinci kez gank attım. Adam TP ile gelmişti rakip takımdaki. Adamı kestik, dedi ki sen niye kill'i salmıyorsun? Oğlum dedim bilerek yapmadım. Küfür etmeye başladı. Kavga çıktı. Bu adama hiç cevap vermeyin. Kill'i niye salmıyorsun? Şu oldu, bu oldu. Hiçbirine cevap vermeyin arkadaşlar. Bazen ben kendim de düşüyorum bu tarz hatalara ama siz cevap vermeyin. Bu da aklınızın bir yerinde olsun. Çünkü bizim insanımız çok agresif. Gerçekten en ufak bir şeyde kavga çıkartıyorlar. Özellikle klavye delikanlılığında bence bizim üzerimize yok yani. Yani belki 12 yaşındaki küçük kardeşim bile tek tokatla beni mezara sokmaktan falan bahsediyor. Yani 1.90 140 kilo adamım ben, eyvallah çekiyorum. Siz de bunu deneyin. Beşinci maddemiz pes etmek yok arkadaşlar. Bu oyunda o kadar kötü yerlerden maçlar dönüyor ki inhibitöre vurulurken işte ne bileyim Nexus'un 10 canından maç dönüyor vesaire. Sezon başında aldığımız o her win rate'imizi yükseltecek bir galibiyet bile bizim için çok önemli olduğu için elohell'e girmemek adına pes etmeyin. Elinizden geleni mutlaka yapın. Tryhard oynayın. Olmazsa unlucky deyip önümüzdeki maça bakarız ama kesinlikle pes etmeden oynamanız lazım. Çok fazla maç çevirdiğimi biliyorum. Yayınlara gelenler de biliyorlar ne maçlar döndürüyoruz. O yüzden kesinlikle pes etmeden oynayın. Arkadaşlar benim bir kuralım daha var. Off stream'deyken, genelde yayındayken bunu yapamıyoruz. Mecburen devam ediyoruz. İçerik devam etsin diye ama iki tane üst üste maç kaybettiğim zaman kesinlikle çıkıyorum. Örnek veriyorum. Şunu bu arada söyleyeyim. Mutlaka iki tane hesabınız olsun. Yani League of Legends'ta bir tane alt hesabınız olsun, bir tane ana hesabınız olsun. Lig kasmak istiyorsunuz. Girdiniz bir maç troll attı. Girdiniz ikinci maç troll attı. Emin olun o gün çok kötü geçiyor abi. Hani Belki vardır iki maç lozun üstüne 4-5 maç win alan ama iki tane üst üste maç kaybettikten sonra ben kesinlikle o hesaptan çıkıyorum. Eğer yayında değilsem ya da video çekmem gerekmiyorsa kesinlikle çıkıyorum. Çünkü daha çok troll atmaya başlıyor. Üst üste troll atıyor. Bu sefer sizin win rate'iniz eksiye doğru gitmeye başlıyor. Her eksiye gittiğinde de sene boyunca Elo'deki hesapla her oyuna girdiğinizde kavga, kıyamet, küfür, işte artık klavyeyi ısıracak kıvama geliyorsunuz. O yüzden iki tane loz aldığınız zaman çıkın diğer hesabınıza geçin ya da çıkın normal oyuna girin. Sıralı seçim, adam, ne bileyim eğlence modu, bunlarla takılmaya çalışın. 7. TR serverında hiç yapılmadığını gördüm. Kesinlikle de emin olduğum bir kural arkadaşlar. Adam Soraka Jungle gösteriyor, kimse maçı dodge'lamıyor abi. Sanki böyle her gün Soraka Jungle'la maç yapıyormuşuz vesaire oynuyormuşuz gibi kimse o maçı dodge'lamıyor. Arkadaşlar Soraka Jungle yapmak benim işim. Ben girerim acılar içinde Soraka Jungle videosu çekerim. Siz de izlerken güler eğlenirsiniz. Ama Soraka Jungle hero'su değildir. Bunu kamu spotu halinde ben yüzlerce kere söylesem de belki gerçekten bunu ormanda oynamayı düşünen ya da gerçekten kasıtlı anlamda oynamak değil de trollemek için alan insanlarla beraber aynı maça girip yarım saatinizi heba etmeyin. Çünkü yarım saat az bir zaman dilimi değil. Zamanınızı başka insanlara yedirtip çöp etmeyin. Maç dodge'lamaya kesinlikle önem gösterin. Ama onun da yeni bir kuralı çıkmış sanırım. 3 maçın üstüne dodge'ladığınızda 24 saat boyunca mı ne sıraya giremiyorsunuz. Haberiniz olsun. 2 maç dodge'layın sadece. Daha gerisine de dodge'lamamanız sizin için daha iyi olacaktır diyorum. Bu da böyle bir videoydu. Bu sefer de eşeği erkenden arkadaşlar bağlayalım sağlam kazığa. Kendinize iyi bakın. Ben bugün bu videoyu bugüne yetiştirmeye çalışacağım. Bu arada sezonun ilk günü olduğu için bu videoyu izlemeden dereceli maça umarım girmezsiniz. Girdiyseniz de bir iki tane girmişsinizdir. Fazla girmemişsinizdir diye düşünüyorum. Ben yayında olacağım siz bu videoyu izlerken, haberiniz olsun. Yayına gelebilirsiniz. Nefesim lafam nefesim kurudu, konuşamıyorum. Hoşçakalın. Bu arada like atmayı unutmayın.